Sevgili Age of dostları, bu videomuzda 2026 yılında burçlarımızda meydana gelecek gelişmelerin oyunlarımızı nasıl etkileyeceğini ele alacağız. 2026 yılında o kadar çok gezegen geçişi var ki bu gezegen geçişlerinin sizi ve renkinizi nasıl etkileneceğine odaklanmamız gerekiyor. Tutulmalara bakacağız. Tutulma aksları da değişiyor ve tabii ki dolunay ve yeni ay haritaları, önümüzdeki dönem Merkür ve Venüs gerilemeleri ve daha neler neleri ele alacağız. Biliyorsunuz Merkür gerilediğinde pathfinding, yani birimlerin yol bulması algoritmaları da biraz sapıtabiliyor. Köylülerinizin odun kestiği yerde sıkışabileceği bir 2026 genel olarak Age of oyunumuzun haritasında böyle bir bug öngörüyorum 2026 için. Peki burçlara dönelim. Koç burcuyla başlıyoruz. Evet sevgili Koç ve yükselen Koçlar, Jüpiter'den almış olduğunuz etkilerle 2025'in yaz aylarından 2026'nın Haziran sonuna kadarki dönem takım oyunu ile ilgili konularda size güzel şanslar ve fırsatlar tanıyacak. Haritalarda genelde ortada konuşlanabilecek ve eşsiz boom yapma imkanını bu dönemde yakalayabileceksiniz. Random ırk ile bile oynadığınızda Pers, Hindistan, Khmer gibi medeniyetlere bol bol tesadüf edeceksiniz. 9 Haziran'da Venüs'ün Jüpiter'e kavuşumu aslında yeni bir klana transfer olma fırsatını size sunacak. Kendi elem olsun 1 vs 1'de yükseleyim ve kendime vakit ayırayım diyen sevgili koç ve yükselen koçlar işte bu sene bunun içinde size güzel fırsatlar ve şanslar verecek. Öte yandan 11 Mart'a kadar Jüpiter geri hareketinde, Feodal'de erken baskıdan bunalabileceksiniz. Ama sonraki dönemde şıkır şıkır size elo akacak. Tabii 11 Mart'a kadar Feodal'de bunalabileceğinizi söyledik diye bu dönem Drush dediğimiz, yani Dark Age'de iki milişanın base'inize geldiği zaman Koç burcunun sabırsızlığıyla GG yazıp lütfen çıkmayın. Neptün belki size bir güzellik yapar. 30 Haziran sonrası Jüpiter Aslan burcuna geçiyor. Ateş elementine geçiyor. Siz zaten hareketli bir burçsunuz, ateş elementisiniz. Paladinler sizin olacak, trapler sizin olacak ha dostlar. Sevgili koç ve yükselen koçlar, bunu da hemen söyleyeyim. Diğer taraftan 12 Ağustos'taki tutulma deniz oyununuzu etkileyecek. Bu dönem fishing ship'lerinizi bedavadan kaybedebilirsiniz. Sonuç olarak Knight odaklı build order'ların senesi olacak bu sene sizin için. Şimdi sırada Boğa ve yükselen Boğa burcu var. 3 Ocak ve 9 Haziran tarihleri çok önemli. Burada güzel hareketlilikler devrede olacak. Yani şansı uzaklarda aramayın. Yakın çevrenizdeki insanlar şans faktörünü üzerinize yağdıracak ya da onlardan çok güzel destekler alacaksınız. Castle'a, imp'e basmakta zorlanıyorsanız food'unuzu, gold'unuzu takım arkadaşlarınızdan gönül rahatlığıyla bu dönem talep edebilirsiniz.
Sevgili boğalar, eviniz, kendi klanınız sizin için önemli olurken yıldızlaşacağınız oyunlarla bütün takımı taşıyacaksınız. 20 Temmuz civarına dikkat etmekte fayda olabilir. Dikkat dağınıklığı nedeniyle duvarınızı tam kapatamayabilirsiniz. Sıkı build order'larda bu dönem özelinde bir dönem bocalamanız imkan dahilinde. Man-at-Arms'dan Archer'a giden zor build order'lar bu dönem için pek uygun gözükmüyor. Ağustos ayındaki tutulmayla beraber hem de Kasım ayını geçirdikten sonra 13-14 Kasım Merkür ve Venüs gerilemesinin de düzelmesini bekleyin. 15, 16, 17, 18 Kasım tarihleri 1 vs 1'de yükselebileceğiniz dönemler. 2 Ekim civarı Venüs sizin ilişkiler alanınızda gerileyeceği için 14 Kasım'a kadarki dönemde bazı zorlanmalarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu dönem takım oyunları sonrasında yaptığınız sohbetlerde bir miktar gerilim söz konusu olabilir. Aman dikkat! Ve tabii ki Dolunay ve yeni ay haritaları hibrit oyunlarda güçlü olacağınıza işaret ediyor. Bizans ve Portekiz medeniyetleri 2026'da tam sizlik. Ve şimdi ikizlere geçiyoruz. İkizler ve yükselen ikizlere. Bu yılın ilk 6 ayında 30 Haziran'a kadarki dönemde Jüpiter sizin para alanınızda dolaşıyor olacak. Jüpiter'in bu geçişi maddi konularda güzel şans ve fırsatları karşınıza getirebilir. Oyunlarınızda marketi gönül rahatlığı ile bol bol kullanabilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ben hep şöyle derim. Jüpiter'in bu para evinde geçerken kişi çok çabuk kolaya alışır. Nasıl olsa bana bir şey olmaz der. Aman ha, bu dönem eco upgrade'lerini ihmal etmeyin. Sezgileriniz sizi doğru yönlendirecek, Archer oynarken zamanlama konusunda şansınızın yaver gideceği bir dönem önünüzde. İkizlerin yöneticisi Merkür olduğu için bu sene çoklu görev, yani multitasking yeteneğiniz artacak. Aynı anda hem boğa çekip hem scout'ınızı yönetebileceksiniz. 30 Haziran'dan sonra şans faktörünüz yakın çevrenizle aranızda geçmeye başlayacak. Bu dönem takım oyunlarında özellikle flankinizi doğru seçerseniz bol bol galibiyet alma fırsatını bulacaksınız. Uranüs sizin burcunuza geçiyor biliyorsunuz ikizler. Yine 26 Nisan'la beraber bir daha çıkmamak üzere İkizler Burcu'na merhaba diyecek Uranüs. Önümüzdeki 7 yıl boyunca derece derece Satürn'ün ilerlemesiyle beraber hayatınızda önemli açılımlar, büyük değişimler, farklı bir algı devreye girecek sevgili ikizler. Archer metanızı mükemmelleştirmek için bu dönem pırıl pırıl parlıyor.
17 Şubat'ta bir tutulma var. Bu güneş tutulması sizin bağlantı sorunları yaşamanıza neden olabilir. Bu dönem bazı oyunlardan server hatası alıp düşebilirsiniz. Sakın şevkiniz kırılmasın. Etiyopya, Maya, özellikle Vietnam gibi medeniyetler 2026'da sizin için doğru seçimler olacak. <laughs> Sevgili dostlar, şu anda 3 burcu bu şekilde ele aldım. Bu absürt içeriğin devam edip etmemesi gerektiği konusunda bir takım tereddütlerim var. Bu noktada sizlerin değerli geri bildirimlerine göre hareket edeceğim. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgiyle kalın.